Şimdi bu videoda sığdırabilirsem şunların hepsini atacağım. Zaten bir tane atmışım, Wednesday'di bu. Biliyorsunuz Wednesday izlediyseniz bu adam geceliğe kurt adama dönüşüyor. Şimdi ben ilk önce açacağım, sonra geleceğim. Diğer telefonu ama bir deneyeceğim. Arkadaşlar inanamıyorum. Arkadaşlar arkadan gelen sesler için özür dilerim. Şimdi bunları şöyle takacağım üst üste. Bir dakika. Şimdi. Heh. Şöyle üst üste taktım veya yan yana yaz. Böyle taktım. Bölgeden bir yer gözüküyor. Çok güzel. Ben de çok güzel. Ben bayıldım. Şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu açacağız.
Nane doğru gitsene.
Arka, arkadan gelen sesler için özür dilerim. Ben bunu açıp hemen geliyorum.
Geliyor.
Arkadaşlar bu çıktı. Bakın bu çıktı. İçinden de bu çıktı. Çok değişik bir şey. Bunu anahtarlık yapabiliyoruz. Bir arka... Ay ben niye böyle çekiyorum? Böyle çekecektim. Tatlış. Ben çok beğendim. Şimdi diğer işine geçelim. Evet arkadaşlar şimdi bunu açıp hemen geliyorum ben. Arkadaşlar alarken bakmıştım. En istediğim çıktı şu anda. Ama şu ne işe yarıyor? Hemen deneyip geleceğim.
Anahtarlık.
Arkadaşlar anahtarlık değil. Buradan çıktı bak.
Şimdi bir tane yavru. Tavşan.
Evet. Bunun içinde de bak ne var. Tavşan.
O ezmedim ki zaten öyleydi. Demek ki bunu gerçekten çıkmak için bir şey.
Şimdi geliyor. Bunu çok merak ediyorum. Hemen açıp geliyor. Arkadaşlar şunlara bakar mısın? Hani bak böyle e, şeyli şeyli şeyler olur ya.
Patili şeyler gibi, squishy gibi şeyler oluyor.
Evet. Evet.
Ona, onun aynısı.
Çeksene bir çeksene, ben çekemiyorum.
Bekle.
Çok iyi. Ben bayıldım bayıldım. Bakın bunlar çıktı. Bir tane daha var burada. Ben bunu çok beğendim.
Bir tane daha tavşanla bir şey vardı.
Burada.
Hı.
Arkadaşlar ben bunları çok beğendim. En çok da bunu beğendim. Çünkü zaten bunu biz çok merak ediyorduk. Almak istemiştik.
Görüşürüz.
Daha bir tane daha var ama onu sığdıramayacağım. Diğer videoya ait.
Olsun ya. Lütfen oldu.
Tamam. Burada arkadaşlar dur. Arkadaşlar arkadaşlar.
Bu sefer açıl aç, ben hani buradayım ya.
Ben açmıştım. Biraz ama şu kadar. Şu kadar.
<laughs>
Arkadan gelen sesler için hazır. Arkadaşlar ablam da aynısından aldı. Bunlar birbirlerine takılıyor.
Sen onları açınca ben bıraktım. Tutsana şunu. Ben de
Arkadaş.
Güzel güzel.
Hemen gösteriyorum sana.